Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video bilmem kaçıncı çekişim. Maalesef kedim müsaade etmiyor size video çekmemi. Bu benim ilk videom. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba. Size alışveriş videosuyla aslında bir giriş yapmak istedim. Aldığım birkaç parça ürünü göstermek istedim. YouTube'da çok fazla içerik göremedim. Hep bilinir isimler çekmiş. Hiç bizim gibi isimler çekmemiş. Sizin için bu içeriği çekmeye karar verdim. Herhangi bir dil sürçmem olursa, yanlış anlatırsam şimdiden kusura bakmayın. Arkadaşlar, öncelikle Nivea'nın bu beyazlatmayı vaat eden serisinden. Ben yeni fark ettim bu seriyi. Daha önce çıktı mı bilmiyorum ama çok iyi olduğunu düşünüyorum. Sebebini de birazdan söyleyeceğim size. SPF 50 içeren nemlendirici ve güneş kremi. Aslında bu güneş kremi değil arkadaşlar, nemlendirici. Bunu bu şekilde aldım. Şöyle ben hem güneş kremi sürmeyi sevmiyorum, hem de nemlendirici. Aynı anda hem nemlendirici hem de güneş kremi olduğu zaman cildim böyle bir garip oluyor. Ama bu ikisini vaat ediyor ve bu yüzden ben bunu seçtim. Bu arada bunun renkli olanları da var. İşte BB krem gibi, CC krem gibi ama CC değil gerçi, BB krem oluyor. BB krem gibi olan formatları da var. Buna bakmanızı tavsiye ederim. Aslında bu seriyi fark etmemi sağlayan ürün bu. Bakın, açıp göstereyim size. Şöyle bir ürün. Hem makyaj bazı hem nemlendirici olarak kullanabiliyorsunuz. Yine SPF 50 içeriyor. Dışarı çıktığınızda sadece bunu sürmeniz yeterli. Öyle düşünün. Kesinlikle makyajınızda kusma yapmıyor. Cilt altında uygulayabiliyorsunuz. O kadar memnun kaldım ki ve o kadar tesadüfi şekilde almıştım ki ilk aldığımda. Keşke 3-4 tane alsaydım demiştim. Ama sonra indirimde görünce 2 tane aldım ve yedekledim. Aynı seriden serumunu aldım. Şöyle göstereyim size. Yani bu serinin vaadi çok büyük ve ben hani kremini kullandım ya, hak verdim. Ve bunlardan da fayda göreceğime eminim. Benim renk açmak gibi bir şeyim yok ama şöyle gözeneklerimi temizlemek istiyorum. Gözeneklerimin temiz kalmasını istediğim için de bu seriyi bir denemek istedim. Şöyle bir vaadi var. Leke karşıtı etki, gözenek görünümü azalımı ve ferahlatıcı nemlendirme olarak şöyle bir serumu şeyi var. Ve bu seriden son mu? Hayır. Bir tane daha var. Şöyle bir toniği var. Bu toniğin de 4x parlaklık olarak bir şeyi var. %4 AHA, %1 PHA, aloe vera olduğunu iddia ediyor. Şöyle. Yani küçük. Ama şöyle. Benim zaten bir sürü toniğim olduğu için, bir sürü derken 2 tane toniğim olduğu için bunu da içine katarım. Onları kullandıktan sonra bunu kullanırım. Kullanınca da size gösteririm ve söylerim memnun kalıp kalmadığımı. Ama bu seriyi nasıl fark etmediniz onu anlamıyorum ben. Bu konu hakkında da konuşmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir de son olarak vücut losyonu, ama şöyle bir vücut losyonu bu. Yine renk açan ama çatlak kremi olarak geçiyor bu arkadaşlar. Dikkatinizi çekin ve ben bunu 200 liralı bir şey aldım. Yani 230-240 gibi bir şey aldım. Hani bunun muadilleri Lierac gibi markalar olduğu için özellikle hamileler çok kullanıyor mesela. Çok pahalı. 1000 liradan aşağı değil. Ama bu çok uygun. Hele de vaadi yerine getiriyorsa ben kesinlikle çok iyi olacağını düşünüyorum. Bundan önce Nivea'nın vücut losyonunun büyük boy olan işte anında 48 saat nemlendirme etkili olanını kullandım ve çok memnun kaldım. Benim cildim çölü de aşmış bir şekilde kurulukta. Çöl ne ki çöl yani. Çöl halt etmiş benim cildimin yanında. Onu bile geçirdiyse bu da geçirir aynı şekilde. Mia'dan alışveriş yaptım arkadaşlar. Kutularından çıkardım çünkü videoda çok şey olmasın diye. Mia Clinica'dan şu C vitamini serumunu aldım. Ben çok uzun zamandır C vitamini serumu kullanmıyorum. Ve azelaic asit son zamanların en popüler ürünü. Cilt bakım rutinimi değiştiriyorum. Tamamen sıfırladım cilt bakım rutinimi. O yüzden bunları aldım açıkçası. Fark ettiyseniz A'dan Z'ye her şeyi aldım. Ve serum olarak son retinol serumu aldım. Bunu herhalde haftada bir ya da iki kullanmam gerekiyor. Bunun için bir araştırma yapacağım. Ve isterseniz size de video çekerim nasıl kullanıldığını araştırıp eczacılardan, işte gerçekten profesyonel kişilerden öğrenip uygulayacağım. Öyle kulaktan bilim duyma bilgilerle değil. Bu şekilde bu üç ürünü aldım. Gratis'ten ne aldım? Arkadaşlar Gratis'e gitme sebebim şuydu aslında. Mia Clinica'nın bu toz peelingi kırmızı hap şeklinde olan kutuda. Onu almakta ama onu bulamadığım için başka şeyler aldım. Şu diş silgisini aldım. 80 TL'ydi. Bunu kullananlar vardır eminim. Yani çok kişi kullandı bunu. Ben kullanmadım hala daha. Bir tek herhalde ben kaldım kullanmayan. Merak ediyorum. Bunun muadili 200 TL gibi bir şey ama bu uygundu. O yüzden bir deneyelim bakalım. İyiyse devam ederiz. Bir de Colgate'in şöyle bir diş macununu aldım. Signal'in şöyle. Aslında ikisi aynı gibi duruyor ama işte ikisini karşılaştırmak istedim. Çok merak ettim. Bunu zaten çok uzun yıllardır kullanıyorum yani. İşte başka markalar kullanırım, yine buna dönerim. Öyle söyleyeyim size. Çok iyi bildiğim bir markadır. Memnunum. Ve son olarak TikTok'u kasıp kavuran, benim eksik kaldığım ürün. Şu kaş kirpik serumu Bioxy'nin. Arkadaşlar bakın. Çok küçük. Bunun da çok büyük vaatleri var. İşte %87 daha kalın, %74 daha güçlü, %70 daha az dökülme diye. Göreceğiz. Bakın şöyle. Kalem gibi, pilot kalem formatında böyle açıyorsunuz işte. Biliyorsunuzdur da yine de söyleyeyim. Şu şekilde kullanıyor musunuz? Ya şeyi mesela mantalitesi çok mantıklı bence. Güzel. Çünkü hani kaş kirpik serumları normalde işte şöyle çıkarıp bastığımız zaman bir süre sonra ürünü tekrar içine batırdığımız için kirli kalıyordu. Mesela şöyle bu ucunu böyle kullandıktan sonra şöyle yıkayabilirim bence. Ve bu mantıklı bir olay. Güzel bir düşünce, sevdim. Maruderm'den Maruderm'i anlatırken bunu unuttum herhalde. Şu ha yok da anlatmamışım Maruderm ürünlerini. Şöyle Maruderm'den bir de şu pirinç toniğini aldım. Arkadaşlar pirinç toniği o kadar popülerleşti ki. İşte pirinçle alakalı her şey çok popüler olmaya başladı.
Bunun yapısı böyle esans gibi böyle bir tık daha yoğun bakın. Bir tık daha yoğun bir yapısı var. Arkadaşlar o kadar güzel ki. Yani şöyle güzel. İşte cildinizi temizlediniz ya. Ben bununla peçete işte pamukla temizlemiyorum. Ben bunu direkt cildime sürüyorum böyle ellerimle ama böyle masaj yaparak böyle. Ve üstüne nemlendirici falan sürmüyorum. Bu kalıyor yani. Bence iyi bir şey. Yani şu an için iyi en azından. Daha kötü bir şey görmedim. Ve son olarak alışverişimin son parçalı, bayağı alışveriş yapmışız farkındaysanız. Maruderm'in şu iki, şöyle göstereyim. Himalayalı deniz tuzlu şeyi vücut scrub'ı. Body scrub işte bildiğiniz. Yani bu taneleri, tanecikleri çok küçük ve cildi asla rahatsız etmiyor ama çok da güzel temizliyor. Yani aradığım şey bu aslında. Hani hem vücudu daha önce kullandım için anlatıyorum yani. Şu an bunların ağzı kapalı ama ben daha önce bunu kullandım yani. Kullandığım şeyi tekrar aldım. Hem böyle çok iyi temizliyor hem de nemlendiriyor. Hepsini bir arada bulmak gerçekten zor ama yani bu konuda Maruderm yapmış. Bir de çok uygundu arkadaşlar. 195 TL gibi bir şeydi. Ürünün boyutu ne biliyor musunuz? 250 ml. Yani şöyle 500 ml oluyor. Çok uzun süre götürür. Bu zaten çok uzun süre götürüyor. Bakmayın siz hani zaten yoğun bir yapıda olduğu için birazını almanız bile sizi çok uzun süre götürüyor. Bu şekilde arkadaşlar alışveriş videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada çekmemi istediğiniz bir şey olursa yazarsanız ki zaten ilk videom. Umarım daha iyilerini görürüz ve umarım çok büyürüz.